Benim annem bana bir gün bir laf söyledi. Vurgusunu hala unutamam. Benim karakterime çok ters olan bir şey istiyordu benden. Yani iş hayatı için konuşmuyorsam gönüllü olmadığım hiçbir şeyi bana Allah kulu yaptıramam. Kısaca seni benim içimden çıkardılar lan. yedi saatte dedi. Kelebeğe atılan tüfek mermisi.
Anneniz bakkala git der. Senin de halin yoktur veya bir işin vardır. Şimdi gidemem anne dersin. Sonra öyle mi? O zaman ben gidiyorum tamam derler. Sonra sen de tamam anne hadi ver ben gidiyorum ya ver. En büyük silah bu bir yere göndermek için.
Bak diyorum anne diyorum. Benimle tartışma. Uzatma, benimle tartışma diyorum. Sonra o da bana diyor ki Can diyor sana bir daha para yok. Allah sizi inandırsın, tam o an annelerin ne kadar kutsal olduğunu hatırlıyorum. Tam para dedi, ağzından para lafı çıktığı an hatırlıyorum.
Peki Mert, ben senin bokunu temizledim bokunu. dokuz ay karnımda taşıdım. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Ne halin varsa gör. Bu tür duygu sömürüsü içeren cümlelerdir. Ama en etkili silah babam.
Valla burada anne sütü diyen bir arkadaşım kesinlikle katılıyorum. Ama ben senin kadar duyarsız olamıyorum. Çünkü üç buçuk yaşıma kadar emmişim. Aslında bunu bir itiraf olarak da kabul edebilirim. Ya bir de terlik ya. Terlik.
Tartışıyoruz ve en sonunda dayanamayıp o silahını kullanıyor. Tamam Beyza, babana söylerim, onunla görüşürsün. Hatta şu an söylüyorum. What? Hayır anne. Bunu yapma. Onu yere, yavaşça yere bırak o telefonu. Halledebiliriz. Bu ikimiz arasında. Tamam ne dersen yapacağım ya.
Kesinlikle etmediği helal ve emzirdiği süttür. Eğer ciddi anlamda hoşuna gitmeyen bir hareket yaparsanız helal etmiyorum, sütüm haram olsun gibi bir kelime kullanırsa açıkçası kritik yemiş gibi bir şey oluyorsunuz ya, tek atıyor size. Damage'i full alıyorsunuz böyle. Direkt ölüyorsunuz yani. Kill him.
Benim annemin en büyük silahı kesinlikle vicdan yaptırması. Kadınla günde beş kere konuşuyoruz. Sonra her konuşmamızda dizi izlediği için o gün beş kere konuştuğumuzu unut. Beni arayıp trip atıyor. Sonra ben zaten beş kere konuştuk anne dediğimde de, sen bana budamış mı diyorsun? Ay sen beni huzur evine de atarsın.